Ah mavilim,
Aşk yolu sahili, eşin yok cihanda, aşığım ben sana.
sahilim,
Hiç unutma, arada bir hatırla eski günlerimizi. Ah. Alo.
Hay aksi ya. İyi günler bayan. Yıl sonu dolar tahmininizi alabilir miyim acaba?
Efendim?
Yani yıl sonu dolar tahmini diyorum. Yani bu yılın sonunda dolar acaba kaç Türk lirası olacak?
Ay evladım, ay ben hiç anlamam ki öyle şeylerden.
Peki Sıdıka Bey, bu konuyu acaba evde sizden daha iyi bilebilecek birini telefona verebilir misiniz?
Ay bir dakika. Sıdıka gel kız bak şu telefona, ben anlamıyorum.
Hayrola anne, ne oldu? Kimmiş?
Aman kız dolarla ilgili bir şey soruyorlar, hiçbir şey anlamadım. Sen cevapla, ben yemeği pişireyim ha.
Allah. Alo buyurun.
Alo Sıdıka. Benim Kenar.
Kenar mı?
Evet. Seninle görüşebilmek için numara yaptım. Sıdıka, dün gece sizin eve bir erkek girmiş. Ben de bu sabah çıkarken gördüm. Böyle hafif uzun saçlı guguş biri. Kim o Sıdıka? Hı? Niye sizde kalıyor? Ayıp olmuyor mu?
Sana ne be?
Aşk olsun Sıdıka. Ne demek sana ne ya? Ya hakikaten kim o çocuk?
Artık söylemenin vakti geldi Kenar. O benim beşik kertmem. T Sinop'tan.
Ah Sıdıka. Yani şimdi sen...
Evet, maalesef öyle Kenar.
Ama Sıdıkam ya. Ya bana verilmiş sözüm varken nasıl yaptın bunu ya?
Oğlum benim bir şey yaptığım yok ki. Sen kendi kendine yapıyorsun. Artık bir daha aramazsın herhalde beni.
Ne yapalım Sıdıka? Yazıldıysa karşı gelmek olmaz. Artık bitti. Sen benim için artık mazideki bir sayfasın Sıdıka. Bir daha aramam. Adını da anmam. Telefonunu da unutacağım Sıdıka. Elveda.
Dolar mı? Ya, 195 bin civarında filan olur herhalde. Benim şimdi kapatmam lazım. İyi günler.
Ne soruyor kız bunlar böyle? Ha?
Ya dolar fiyatlarını anne, yani anket mi ne yapıyorlarmış onun için soruyorlar.
Ay bu anketçiler de ne soracaklarını bilemiyorlar yani Sıdıka.
O tabii.
Alo!
Lan be ya. Hanımefendi, külçe alüminyum fiyatı ne olur sizce?
Alüminyum mu?
Hı?
Dur bakayım. 225 bin lira.
Nasıl yani?
Alüminyumu sormadın mı evladım ha? Ya 225 bin lira olacak ya.
Ya emin misiniz? Yani evde sizden daha iyi anlayan biri varsa onunla görüşseydim ha?
Aa, ay tabii eminim çocuğum. Ay komşum var benim. Bey metal borsasında çalışıyor. Geçen onunla konuşuyorduk öyle. Çarşıya çıkmıştık beyaz eşya falan almak için. Ben hayat pahalılığından söz ediyordum. O da hükümet vergiyi mi arttıracakmış ne işte öyle dedi ya.
Hay aksi ya. Peki efendim, çok sağ olun.
Kim o?
Nasıl?
Çocuğum sen ne istiyorsun?
Ben duvar için gelmiştim.
Ne? Ne duvarı?
Apartman duvarınıza sigara reklamı için resim çizilecek de ben ölçü almak için geldim.
Allah Allah.
Şimdi girebilir miyim?
Dur bakayım sen nereye giriyorsun ha?
İçeri tabii. Söyledim ya hanımefendi. Duvarınıza sigara içen bir kovboy resmi çizeceğiz.
Aa deli mi ne? Sen kime sordun da bakayım evin duvarına böyle sigara içen herifin resmini çiziyorsun ha?
Anne kimmiş gene?
Kusura bakmayın. Sigaradan. Yani resmini yaparken insanın canı çekiyor tabii. Belki yemek yaparken hani size de oluyordur.
Oluyor.
Şşş! Zorluk çıkarmayın hanımefendi. Lütfen zorluk çıkarmayın. Ev sahibinizden izin aldık. Sigara firması evinizin duvarının metrekaresine 500 dolar verdi.
Aa, manyak mı bu ev sahibi oğlum bize sormadan etmeden? Ay olmaz öyle şey. Akşam beyin bir gelsin biz onunla konuşuruz bakalım.
Siz konuşun yenge ama ben yine de içeriye girip bir ölçümü alayım.
Ay bak hala ne diyor. Ay, çekil git şuradan be. Aa bana bak evimin içinde öyle sigara içen herif resmi istemem.
Ama hanımefendi siz de şunu anlamıyorsunuz yani, ben de emir kuluyum.
Aa.
Bana da git evin duvarını boya dediler.
Ay, ay deli misin divane misin? Git be çocuğum git. Bir de yüzüme karşı böyle böyle öksürüyor. Hadi.
Ya yenge! Ya alo yenge ya bir ölçü alsaydım ya. Ya şu kadar bir ölçü alacağım ya.
Alo.
Alo. Sıdıka. Bak ne diyorum. Sana çok önemli açıklamalarda bulunacağım.
Ne? Kenar mı?
Şetaret. Abla kalksana ya. Kalk bize Sinop yemeği yap hadi.
Şimdi hiç olmaz Kenar, çabuk kapat.
Ben çok düşündüm Sıdıka. Hani beni unut falan demiştim ya sana. Hayır Sıdıka. Ben senden bu kadar kolay vazgeçemem. Böyle bir şeyi kendime yakıştıramam Sıdıka. Bence biz el ele verip seninle mücadele etmeliyiz. En azından ilişkimize karşı duyduğumuz saygı yüzünden bunu yapmamız lazım Sıdıka.
Ya ne ilişkisi be?
Öyle deme be Sıdıka. Yani iyi kötü bugüne kadar sürdürdüğümüz bir ilişki var. Şimdi kıytırık biri yüzünden kalkıp da bizim bu ilişkiyi bitirmemiz olmaz ki.
Bana bak Kenar. Alkol falan mı aldın sen?
Alkol almadım ama birazdan almayı düşünüyorum. Ya başka türlü katlanamam ki ben bu acıya.
Aman salak. Alma alkol falan, karaciğerine yazık.
O çocuk benim akrabam.
Akraba mı? Bu daha kötü Sıdıka. Yani sizin çocuğunuz kesin anormal olur. Bak yani söylemedi deme sonra ha. Eğer bana saygın yoksa tıbba duyduğun saygı yüzünden sakın böyle bir akraba evliliğine girişme Sıdıka.
Ya ne evlenmesi ya? Üf.
Ya beşik evliliği. Hani siz beşik kertmesiymişsiniz. Öyle demiştin.
Onu sana kızdığımdan dedim ben. Eve her girip çıkanı paparazzi gibi gözetliyorsun diye.
Bak paparaziler aklandı Sıdıka. Ya, Lady Di'yi öldüren paparazi değil, alkollü bir şoförmüş.
Bir şey soracağım Kenar. Bir düşün bakalım. Senin annenle baban arasında bir akrabalık var mı?
Nasıl yani? Şimdi neden sordun ki böyle bir şey?
Hayır, senin bu durumunu açıklığa kavuşturmaya çalışıyorum. Kenar, senin bu anormalliğin bir akraba evliliğinden kaynaklanıyor olabilir mi acaba?
Aa, evet, ben biraz da normalim Sıdıka. Ama bunun ailemle hiçbir ilgisi yok. Vicdansızın teki soktu beni bu hale. Beni kendine kukla etti. İsmi lazım değil. Baş harfi Sıdıka. Alo. Alo Sıdıka, kapattın mı gene? Kapat bakalım. Ama gün gelecek açacaksın o kalbinin kapılarını bana. İşte o gün Kenar seni üzecek. İntikam çanları deli gibi çalacak.